Büyük Zhou için ölen kardeşlerimiz için selamlarımı götür. Sensin.
E U. Aptalca bir şey yapma.
Çekil.
Viu. Prens hatalı, evet. Ama sarayın kendi kamuoyu var.
Saray ha?
Eğer onu şimdi öldürürsen, muhtemelen peşine düşerler, kendini koruyamazsın.
Yaşamam önemli değil. Tek istediğim onun ölümü.
Yapamazsın. Ziyue. Ziyue. Bu kadar da olmaz.
Hayvan herif.
Ana kraliçe. Benim de başka çarem yoktu.
Başka çaren yokmuş da ne demek, saray sana kötü mü davrandı, seni bu kadar saldırganlaştırdı mı, ordunla bu sarayı bastıracak kadar, yöntemin bu mu oldu?
Yeter. Ziyue. Hakkını yemişiz. Ziyue. Eğer sıkıntın varsa, açıkça söyle. Para mı istiyorsun, yoksa güç mü? Anan hepsini halleder.
Ne para istiyorum, ne de güç. Tek arzum, bir dileğimi kabul etmeniz.
Ne dileği?
Tiance birliklerimdeki generaller benimle her savaşa katıldılar. Koca bir imparatorluğu kurdular ama hiçbir ödül almadılar. Tüm vücutları yaralarla dolu.
Beni suçluyorsun yani.
Babanın zorlukları var, sormaya cesaret edemedim. Ama sadece askerlerimi alıp memleketimiz Ejderha şehrine dönmek ve silahları bırakıp köye yerleşmek istiyorum.
Silahları bırakıp köye dönmek.
Silahları bırakıp köye dönmek.
Sen gerçekten sadece köye dönüp emekli mi olacaksın?
Evet. Ayrıca Veliaht Prens'in de yemin etmesini istiyorum. Askerlerime asla zarar vermemesi için.
Yemin ederim ki, Tiance birliklerine zarar verirsem, gök gürültüsü beni çarpsın, kötü bir ölüm ile öleyim.
Yeminine sadık kalacağını umuyorum.
Peki. Köye dönmen için izin veriyorum ama emekli olmana gerek yok. Bildir.
Emredersiniz. Büyük Zhou İmparatorluk Fermanı. Kuzey Muhafızı Zukiyu, Dingyang Yolu Orduları Komutanı atanmıştır. Büyük Nehrin kuzeyindeki dört bölgenin yönetimi, kendini iyileştirip dinlemesi için ona verilmiştir.